Her ne kadar akımı kaçırmış olsak da Zehirli Jelibon oynuyoruz.
Zehirli jelibon oynuyoruz.
Önce kimi seçeceğini belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. İlk önce ben seçeceğim. Tamam. Taşın arkanı. Gözünü kapat. Tamam, dönebilirsin şimdi.
Tamam. Dön arkana.
Ben dönüyorum.
Dön arkana. Tamam, seçtim.
İnşallah yalamamışsın.
Ne yalayacağım?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Temiz. Temiz. Temiz.
Güvendesin.
Temizdim. <laughs> Güvenlisin.
Güvenliyim. <laughs> Zehirli galiba.
Zehirli galiba.
Ben çok geriliyorum şu an.
Zehirli. Sana kötü bir haberim var.
Ne?
Yalamıştım. Bu hiç hoş değildi. Ben insan gibi yalamamıştım.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.